Günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün evde çok mesai yapacağız. Bir de bugünkü temizlik videosunu size böyle hızlandırma şekliyle değil de şu an kamerayla çekiyorum, telefonla değil. Kamerayla çekimler çok daha güzel oluyor. Montajı beni biraz fazla yorsa da kamerayla böyle daha detaylı çekmek istiyorum. Kullandığım ürünleri göstermek istiyorum. O şekilde birkaç sorunuza da cevaplamış oluruz. Dün de balık yaptığım için birazcık balık kokusu beni rahatsız ediyor. Ben kokuya çok çok duyarlı bir insanım. O yüzden rahatsız ediyor. Aslında evi hani balık yaparken tencerede yumoş kaynattım, orada sprey sıktım. Geçti ama sanki ev kokuyormuş gibi geliyor bana. Daha kahvaltımı yapmadım. Nevresimleri söktüm. Bugün makineler bol bol mesai yapacak. Kahvaltımı yapmadan önce, yani bütün işlere başlamadan önce makinemi çalıştırayım dedim. Bunlar zaten kısa programda yıkanacak. Yatak odasının tülüne kadar her şeyi kaldırıyoruz. O zaman video başlasın. <laughs> Şimdi nevresimler genelde böyle kirli, yağlı, lekeli olmadığı için ben onları 40'ta yıkıyorum. Ve bunları kurutmaya atmıyorum. Kurutma makinesi çok can kurtarıcı olsa da nevresimleri çok kırıştırıyor arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. O yüzden bu şekilde kullanacağım. Evet, toz deterjan kullanacağım. Yumoş olarak da Yumoş'un hanımeli kokusuna bayılıyorum arkadaşlar. Gerçekten efsane kokuyor. Yumurta çekti canım sahandan. Öyle bir şeyler yapalım istedim sizlerle beraber. Kahvaltımı yapayım. Makinenin de bitmesine 2 saat var arkadaşlar. Yalnız yarın perşembe ve evde hiçbir şey kalmadı desem yeridir. Evet, bugün çok çalışacağım için tabağımı birazcık görsel olarak süsleyerek, yani süslemekle değil bir örtü serdim altına. Kendimi motive etmeye çalışıyorum. Bu arada yumurtayı tabağın kenarına değil tabii ki tavasıyla koydum. Sahanda koydum. Nerede olursam olayım ben sahanda yumurta yiyeceksem böyle tabağıma koyulmasına hiç hoşlanmıyorum. Bayağı böyle buna ekmek banmam lazım benim. Ay çok iştahlı anlattım değil mi? Şu ekmek de yeter. Haydi.
Şimdi arkadaşlar dün biliyorsunuz balık yaptığım için fritözün içini temizledim. Ama fritözün içerisindeki o piştiğinde hani şu üst haznesini göstermiştim. Orada koku yayılmasın diye şöyle limonu sıktım bıraktım. Biraz da su koyuyorum. Tamam mı kızlar? Sonrasında bunu bu şekilde çalıştıracağım. Bunu sadece balıkta değil de diğer türlü hani böyle 2 haftada bir, 10 günde bir temizleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Şöyle 180 derecede bir 10 dakika, 7 dakikada iyidir. Böyle bu birazcık havalansın ve limon kokusu balık kokusunu bastırsın. Bu arada modeli çok soruluyor. Philips'in Tefal, Kumtel, Xiaomi bunların yanında hangisi diye de çok soruluyor. Hızlıca cevap vereyim. Sürekli her videoda fritöze de ön yol vermek istemiyorum, yer vermek. Ama çok soruluyor. Ben videodan topluca cevaplayacağım. Bence Philips küçük ev aletlerinde dünya markası. Biliyorsunuz ki çok eski, çok iyi bir marka. Benim bütün ütü olsun, diğerleri olsun, süpürgem olsun onlar da Philips. Ben Philips tavsiye ediyorum arkadaşlar. Philips'im. Dyson da çok güzel ama Dyson bu kadar çok ev aleti yok. Ve Dyson bizim ekonomik düzeyimizde insanların cebini bir tık yakabilecek fiyatta. Philips'e verirken biraz zorlanırsınız ama yıllarca gider. Ütüm de öyle. Bu da öyle. Bunun 2X large'ı var. Bu benimkisi normal olan boyu. Bu kadar yani. <laughs> Bu arada dün geceden kuru fasulye ıslamıştım. Onu da şöyle haşlamaya koydum ki güzelce erkenden pişip şişsin diye. Şimdi evet evi süpürmeye geçiyoruz.
Kızlar bu sandalyelerin örtülerini de çıkartacaktım. Şuradan çıkıyor aslında ama şu vidaları açmak gerekiyor. Onu da tek başıma açamadım. Tornavidalar da nerede bilemedim. Can biliyor. O yüzden bu akşama kalsın. Yarın yıkanır olmazsa. Koltuk minderlerini de onlarla beraber yıkayacaktım. Koltuk minderleri işini yarına bırakıyorum şimdi. Çünkü yapamadım yani. Sabun yüzey temizleyicisi var. Çok güzel kokutuyor evi. Sizlere tavsiye ederim. Ben size kamerayı kapattıktan sonra bütün evi süpürdüm. Süpürgemi de anneme götürdüm bu arada. Onun süpürgesi bozuktu. Fatmalar da gelince o da orada temizlik yapıyor. Şimdi de silgi suyumu hazırlıyorum. Bu Silva'nın mobunu kullanıyorum arkadaşlar. Bu yer silme bezi. İnanın ki o kadar güzel bir şekilde yere yapışıyor ki böyle eğilip silmenizden içinizi bin kat daha rahat ettiriyor. Hem de böyle suyun içerisine atıp yıkayabiliyorsunuz. Kurulama bezi ve toz alma bezleri de mevcut. Ben de üçlü set olarak aldım. Hatta bunu anneme, anneanneme bile aldık. İlk Fatma denemişti. O memnun kaldıktan sonra böyle çok güzel yapışa yapışa temizliyor.
Mehmetcan Borazan.
Evet.
Bir TC alacağım sizden.
Ben kendi kim versem olur mu?
Sizinkini zaten istedim.
Tamam, 390. İncir geldi. İncir delisiyim biliyor musunuz? Yani. Evet, geldik mi yatak odasına? Öncelikle şunları hızlı yıkamaya atacağım arkadaşlar. 15 dakikada kısa programı biliyorum. Kısa programlar çok daha elektrik harcıyor ama artık zamanla yarışıyorum. Bunları atayım, sonra asayım hemen. Sonra diğer tülleri atacağım. Kızlar, yaptığım hatayı görebiliyor musunuz? Şu an yaptığım hata. Bir de şöyle göstereyim. Şu hatayı yapmaktan her zaman çok korkmuşumdur. Yaptım. Çok üzüldüm ya. Simlik anneannem örtü yaptırmıştı bize. Böyle yorgan gibi de değil, pikeden de bir tık daha kalın. Ben artık geceleri üşümeye başlayınca cam da kapalı yatamıyorum. O yüzden böyle bir şeyi sarayım dedim. Hem yüzlerini değiştirecektim. Bu arada buranın türünü taktım. Çalışma odasının tülünü de taktım. Evet kızlar, şimdi her odanın normalde yerini süpürüyorum, siliyorum, sonra toz alıyorum. Bu oda için durum farklı. Buradaki çalışma masası. Ben ne yaparsam yapayım böyle dağınık kalıyor. Neyse, şimdi burada toz alarak başlayacağım. Sonra sileceğim. Süpürmüştüm. Bu Bingo'nun Mutlu Yuvam kokusu efsane. Bunun yüzey temizleyicisi de var. Onu da tavsiye ederim. Çok güzel. Böyle gerçekten ne bileyim bebek bebek kokutuyor evi. Çok tatlı böyle şey, böyle rahatsız etmeyen bir kokusu var açıkçası. Şimdi şurayı hemen bir toplayayım. Tozunu alayım. Daha sonrasında sileceğim.
Arkadaşlar bu oda evet küçük ama beni benden alıyor temizliği gerçekten. Çünkü çok ıvır zıvır var. İşte çiçekler var. Bu çiçeklerin yapraklarını da tozunu alacağım ama biraz dinlenmem gerekiyor. Burada çiçekler var. Bunların saksısını değiştirdim. Bu çerçeveyi biliyorsunuz. Hani daha önce duvarda asılıydı. İşte dedim ya gelin evinde düştü diye. Sonra onu buraya getirdim. Güzel oldu. Öyle yani şu altları falan toparladım. Şu kablo görüntüsünden nefret ediyorum. Sokuşturabildiğim kadar içerisine sokuşturdum. Sildim, süpürdüm. Bitti. Burası da bitti. Ben de bittim. <laughs> Şu an salonun tülü yıkanıyor. Bakın şöyle göstereyim. Burası da okey. Şimdi buranın tülü yıkanıyor. Oraya da çamaşırları serdim biraz. Öyle. Vallahi çok yoruldum. İlkinde oldu ama işlerim bitti. Sadece yemek kaldı. Şimdi namazımı kılayım, Kur'an'ımı okuyayım. Biraz dinlenmiş olurum. Tül de o sırada çıkar. Sonra tül, yemek, işlere girişiriz. Evet, geçtim yemek yapmaya arkadaşlar. Sadece namazımı kılabildim. Çünkü saat 6 olmuş. Can işten çıktı, eve geliyor. Yemek yok evde. Şöyle kuru fasulyemi işimi yaparken temizliğimi zaten atmıştım. Haşlamıştım onu. Geceden de ısladık zaten.
Ya böyle yemeği ne yapacağını bilmek öncesinde çok daha iyi ve kolay oluyor aslında. Keşke böyle bütün yemekleri öncesinden ayarlayabilsek, değil mi? Yani yemeği yapmak değil, ne yemek yapacağına karar vermek işin en böyle sıkıntılı kısmı. Neyse ki ben dün geceden ayarlamıştım yani. Çok az ısladım. Zaten yarın akşam Fatmalarla hani sabah karşı gelecekler Fatmalar. Ben bütün gün orada olurum. Akşam Can geldiğinde de akşam yemeğimizi de orada hep beraber yeriz. Annem de tembih etti. Yani çok yemek yapma, yarın akşam beraberiz diye. Evet, soğanı, biberi, sonradan patatesi attım. Bir güzel kavurdum. Salçasını koydum. Salçası yanmadan baharatlar olarak karabiber, pul biber, tuz ve kimyon attım. Ben kimyonu çok seviyorum. Etli falan yapmıyorum. Bu arada fasulyem ispir fasulye arkadaşlar. Çok çok güzel bir şekilde pişiyor. <clears throat> Kızlar yorgunluktan ölüyorum ama üşenmedim, gittim. Magnum aldım, deli gibi canım istemişti. Aslında büyüğünden tekli almak istedim. Hiçbir yerde yoktu. Ben de altılı aldım ama iki tane yemekten kendimi nasıl koruyacağım onu bilmiyorum. Neyse, bir tane daha canım çekerse bunu yedikten sonra kesmez, onu da cana saklarım. Yemekler pişiyor. Biraz haber bakalım. Arkadaşlar burada çok büyük bir pazarlık dönüyor. Kaçırdım. Bu evde herkes farklı bir kafa yaşıyor hakikaten şu an.
Gerilim müziği yapıyordu. Heyecan ve gerilim müziği.
Yusuf geldi. Yiğit bir daha Yusuf'u götürmek istiyor falan. Sonra akşam bir daha buraya gelmek istiyorlar. Bu ikisinin istekleri hiç bitmiyor şu anda. Okuldan önce son çıkış. Bütün vakitlerini değerlendirmeye çalışıyorlar.
Ben de diyorum ki 3 gündür bizde.
Evet.
Şimdi buraya geldi, sizinle de vakit geçirmesi gerekiyor.
Evet.
Yoksa benim evim onun evi, hiç fark etmez yani.
Bakışa bak.
Ben sana şöyle bir izin verebilirim.
Nasıl?
Senin bu gece burada kalmana izin verebilirim. Hem Hatice ablanla hem Can abinle de vakit geçirmiş olur Yusuf ve sen. Öyle bir şey düşünebilirim.
Ama bunları hem beraber kalmak istiyorlar hem de bilgisayar da yanlarımızda olsun istiyorlar.
Yani bugünlük de film izlesinler yani, bilgisayar biraz değişik bir şeyler yapın.
Aynen. Evet.
Projeyi çalışın mesela, video içeriğini çalışın.
Yüzünü bir, yüzünü bir şey çevirme. Sen gir abla.
Video içeriği çalışın. Evet. Her zaman bilgisayar bilgisayar nereye kadar?
Aynen ya.
Biraz ufkunuz açılsın.
Konuşma.
Muhabbet ve sohbet edin. Dertleşin.
Verildi dost, sen bizimlesin. Çıkar çantanı.
Evet, benim seçeneğim bu. Kabul ediyorsan et, etmiyorsan eve gidiyoruz anneciğim.
Ben de diyorum.
Ben burada kalıyorum.
Yani bence de her akşam evindesin. Bilgisayar da yanında olur. Siz Yusuf'la biraz daha vakit geçirin burada.
Evet.
Tamam mı? Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler. Bize katmış olduğun değerlerden dolayı çok teşekkürler.
Anlaşma sağlanmıştır.
Ben teşekkür ederim.
Misafirimiz oldun. Her zaman bekleriz yavrum.
Teşekkür ederim.
Sağ ol yavrum. Görüşürüz.
Gitme vardı ya. Git, git, gitme dur.
Git. Git. Gitme dur ne olursun. Gitme kal bana söyledin. Akor neydi abla? <laughs> Neyse. Sen onu çalıyormuşsun gibi söyle, şey yap abla. Oğlum telefon kapandı ya.
Ayakkabılarını içeriye al. Şarjın var mı?
Telefon kapandı. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Güzel yorumlarınızı esirgemediğiniz için de çok teşekkür ederiz. Kusura bakmayın, ağzım doluydu. Bunun nedeni Hatice'min yapmış olduğu bu tatlı lezzetli kurabiyelerdi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Anneciğim.